Seleme denemeler. Arkadaşlar şimdi Gurme Miray serisine bir süredir ama bayağı uzun bir süredir devam edemiyorum. Ee, bu yüzden yeni bir sınırlı sayıda yeni çıkan çok güzel bir yiyecek bulup sizlere getirdim. Zar zor buldum. Ve bu arada şunu söylüyorum. Ee, şey videomu izlemeyi unutmayın shortslarda. Brawl Stars'taki bazı karakterler. O videom çok güzel. Ve Brawl Stars videosu da yakında gelebilir. Neyse. Çok uzatmadan hemen geçiyoruz. Bulduğum yiyecek bayağı güzel bir yiyecek. Herkese ne ikram ederiz? Ağzımdan kaçtı. Ülkenin en iyi bisküvisi. Ülker ikram. İkram ama neyli ikram? Çifte tat, frambuazlı ve vanilya aromalı ikram. Çok güzel görünüyor şu an. Ama yemeden önce tarihine bakacağız. iki bin yirmi dördün onuncu ayının beşi. Yani yiyebiliriz. O zaman açıyorum. Bu arada sınırlı sayıda yazıyor. Tabletten çektiğim için, geçen videoda söylediğim gibi tabletten çektiğim için biraz kötü şey yapıyor. Hmm, çok güzel görünüyor. Benim kardeşim bu kurabiyeleri çok seviyor, yani ikramları. Hmm, bayağı güzel. Bayağı güzel, hem de sade. Böyle çikolatalı kremalıdaki gibi çok tatlı değil. Ee, sonra diğer ikramdaki gibi biraz şey değil, böyle peynirli aroması. Hafif tatlı. Hafif de çikolata tadı geliyor. Beyaz çikolata tadı. Bayağı güzel. Ben çok beğendim. <laughs> Beğendim. <laughs> Beğendim. Bu ikrama on üzerinden puanım dokuz. Bir puan kırmamın sebebi bir, bana biraz frambuaz tadı vermiyor gibi geldi. O yüzden bir puan kırdım ama güzel. Görüşürüz arkadaşlar. Denemeyi unutmayın.